Merhabalar. Bugün size nesli tükenmekte olan on dört hayvan türünden bahsedeceğiz. Kullandığımız plastik atıklar, arabalar, teknolojik cihazlar, kirlettiğimiz denizler, ormanlar ve keyif için avladığımız hayvanlar. Hepsi birçok hayvan neslinin tükenmesine neden oluyor. Hayvanların nesli tükeniyor ve bizler sadece izliyoruz. İşte dünya üzerinde her geçen gün biraz daha yalnızlaşan ve nesli tükenmekte olan hayvanlar. Rhinocerotidae familyasından kalan beş gergedan türünden biri olan kava gergedanı, eskiden Kava Adası'nın batısından Çin'in güneyine kadar bir alanda yaşardı. Günümüzde sadece Kava Adası'nda bulunan Ujung Kulon Milli Parkı'nda yaşamakta. Son tahminlere göre kava gergedanının sayısı altmıştan az. Kava gergedanının neslinin tükenmesinin en büyük nedeni ise Çin tıbbında gergedan boynuzunun şifa verici güçleri olduğuna inanılması. Bu da kendisini nesli tükenmekte olan hayvanlar listesine sokuyordu. Kedigiller familyasından olan çita, dünyanın en hızlı koşan kara hayvanı olarak biliniyor. Ancak iki bin on altıda çitaların sayısının yedi binlere düştüğü ve yüksek risk altında oldukları açıklandı. Çita popülasyonu en çok Asya bölgesinde zarar görüyor. Doğal ortamlarında ellili yaşlarını nadiren gören Sumatra orangutanları iki bin sekiz yılı verilerine göre dünyada yalnızca on dört bin altı yüz tane kaldı. Dünyanın en yaşlı Sumatra orangutanı ise geçen yıl altmış iki yaşında Avustralya'nın Perth kentindeki bir hayvanat bahçesinde öldü. Boyları iki metreye ulaşabilen ve ortalama altı yüz ila bin kilogram ağırlığa sahip olan deri sırtlı deniz kaplumbağaları tropikal ve tropik altı okyanuslarda yaşıyor. Bu kaplumbağaların yüz on milyar yıl kadar önce Kretase dönemde evrimleştiği tahmin ediliyor. Ortalama otuz ila elli yıl yaşıyorlar. Ancak onlar da nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya.
Kutup ayıları nesli tükenmekte olan hayvanlar listesinin başında geliyor. Nesillerinin tükenmesinin en büyük sebebi ise iklim değişikliği. Avlanmak, beslenmek ve dinlenmek için kullandıkları buz kütleleri iklim değişiklikleri nedeniyle büyük bir hızla eriyor. Bu durum onların hayatta kalmalarını zorlaştırıyor. Kutup ayılarının nüfusu son on yılda yarı yarıya düştü. Yani bu güzel canlılar iklim değişikliğine karşı verdikleri savaşı maalesef kaybediyor. Küresel ısınmanın bir diğer kurbanı da Magellan penguenleri. Özellikle Güney Arjantin'de büyük risk altında bulunan bu penguenler, Antarktika'nın buzlu sularında yaşayan balıkların azalması ve okyanus akıntılarının ısınması nedeniyle göç ediyor. Yeni yiyecek bulmak için yüzlerce kilometre seyahat etmek zorunda kalan penguenler, bu yolculuk sırasında diğer canlılar tarafından yeniyorlar. Doğal yaşam alanları Vietnam'da bulunan bu maymun türü uzun yıllardır tükenme riskiyle karşı karşıya ve koruma altında. Ancak koruma altına alınmaları dahi çoğalmalarını sağlayamıyor. Şu anda dünyada yaklaşık olarak yetmiş tane kaldığı bilinen bu türün nesli tükenmekte olan hayvanlar arasında ilk sırada yer alıyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzun yararlı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.